Evet, 4'teyiz arkadaşlar. Burcu'nun elinde yeteri kadar yukarıda verilen karesel renkli şekillerden vardır. Burcu şekilleri birleştirerek yeni bir karesel bölge elde etmek istemektedir. Buna göre Burcu karesel bölgeyi oluşturmak için şekiller arasında kalan boş bölgeyi kaç adet bir birim karelik şekillerle tamamlayabilir? Şimdi bir önce şuna bakalım. Kare olduğu için 25 ise 5, 4, 3, 2, 1 olarak buluyoruz. Şimdi o zaman bizim yeni oluşturacağımız karemizin bir kenarını şuradan bulabiliriz. Burası 5'miş, 4'müş, 3'müş. Yani bir kenarımızın ne olması lazım? 12 birim olması lazım. Peki bu alan ne olur? 12'nin karesini alırsam 144 birim karelik bir alana ihtiyacım var. Burası 25'ti. 1 25 de burada var. Demek ki 50'sini kapladık. Şöyle düzgün yazayım. 16 idi. 2 tane de burada varmış arkadaşlar. 16, 16, 32, 9, 9, 18. 2 tane de sarımız varmış. 8. Şu anda kapladığımız alanların toplamını buluyorum. 18'in 8'i elde var 1, 8, 9, 1 daha 0 yani 108. Şimdi arkadaşlar 108'i bulduk. Şu boşluğu bulabilmek için toplam alandan 108'i çıkardığım zaman 6, 36 yani 36 birim karelik boşluk var. Bir birimliklerden 36 tane kullanmam gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, kaça geçiyoruz? 5. soruya geçiyoruz. Görüşmek üzere.